Evet, Doktor Doğukan'la Doğru Bilgi'ye hoş geldiniz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Evet, uzman psikolog Ayşe Burcu Durak. Hoş geldin Burcu.
Hoş bulduk.
Bugün Burcu ile birlikte erkekler için çok önemli bir konu konuşacağız. Psikolojinin cinsel işlev bozukluklarındaki yeri.
Yeri.
Burcu, cinsel işlev bozuklukları deyince aklımıza üç tane ana hastalık geliyor.
Hı hı.
Bunlardan bir tanesi cinsel istek azlığı.
Evet.
Bunların ikincisi ereksiyon kaybı, sertleşme bozukluğu.
Hı hı.
Üçüncüsü de boşalma sıkıntıları, erken boşalma veya geç boşalma. Bunları madde madde inceleyelim mi?
İnceleyelim.
Cinsel istek azlığından başlayalım. Cinsel istek azlığında takipçilerimize, programımızı izleyenlere söylemek istediğin psikolojik olarak etkilerinin olup olmadığı varsa ne gibi etkiler?
Şimdi şöyle, zaten cinsel işlev bozukluklarında aslında psikolojik etkiler olmazsa olmaz.
Uzmanından dinleyelim.
Çünkü zaten psikolojinin ve psikiyatrinin, e, ele aldığı bir konu cinsel işlev bozuklukları.
Evet.
Kadınlar ve erkeklerde ayrı ayrı olmak üzere cinsel işlev bozukluklarını görüyoruz biz. Cinsel işlev bozukluklarında tabii ki de, e, önceliğinde hani bir değerlendirme istiyoruz biz doktorlardan, ürolojiden ve, e, baktığımız zaman kadın doğumdan. Ama bütün bunlarla birlikte
Ha. O zaman çok özür dilerim, araya gireceğim. Aslında cinsel istek azlığıyla size başvuran hastalardan altında yatan organik bir sebep olup olmadığının değerlendirilmesi için ilgili branşlardan öncelikle görüş istiyorsunuz.
Evet, ama bunu yine de şey yapmıyoruz, yani, e, psikojenik ve organik, ama bunu böyle ayırmıyoruz.
Güzel.
Yani hani sizin nedeniniz organik, yani organik bir nedenin altında bile zaten psikojenik faktörleri biz görebiliyoruz.
Evet.
O yüzden ekip olarak tedavi sürecini yönetmek bence çok daha sağlıklı ve doğru olan olabiliyor.
Multidisipliner yaklaşım yani.
Evet, şimdi cinsel isteksizlik dedik, cinsel istek azlığı dedik. Hani bunu biz nerede görebiliyoruz? Bunu fizyolojik problemlerde görebildiğimiz gibi bunu bazı psikiyatrik problemlerde de görebiliyoruz. Sonuçta insan biyopsikososyal bir varlık. Ee, hiçbir neden yoksa da, yani fizyolojik bir sıkıntı yoksa da ne oluyor? Bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz. İş stresi olabiliyor, partnerle ilgili yaşadıkları problemler olabiliyor, günlük hayatın akışında karşılaşılan bir takım problemler olabiliyor. Yani böyle hani şu ya da bu değil, birçok nedeni var. Geniş kapsamlı ele alınması gereken bir konu. Ee, ve tedavi kısmında da çoğunlukla hani psikoterapiyle zaten bunu halletmeye çalışıyoruz. Ama tabii ki dediğim gibi hep paslaşarak gidiyoruz.
Burada gerek takipçilerimin gerek hastaların bana sorduğu sorulardan bir tanesi sana yönelteyim mi?
Tabii.
Hocam, çok fazla farklı partnerle ilişkiye girmek Cinsel ilişkiden beni soğuttu. Bu doğru mu?
Açıkçası literatürde <laughs> yani literatürde hani bu doğrudur ya da yanlıştır gibi bir şey yok.
Hocam ben her şeyi gördüm. Ondan dolayı cinsel ilişkiden soğudum.
Ama dürtüsel, cinsel eylemlerde bulunmanın tabii ki psikiyatrik ve psikolojik bir takım karşılıkları var. Ve bununla birlikte biz kısa kontak ilişki diyoruz. Yani duygusallıktan yoksun.
Oo, burada çok güzel bir şey söyledik. Neydi o? Tek gecelik ilişki sitesi?
Tinder.
Tinder. Tinder'a ne diyorsunuz?
Kısa kontak ilişkiler. Yani hani duygu, duygudan yoksun, tamamen hedefe kilitlenerek bir araya ge-, gelme hali, partnerlerin cinselliği yaşama hali diyoruz. Şimdi kısa kontak ilişkilerde tabii ki işte psikolojik, sosyolojik birçok faktörden değerlendirebiliriz. Ee, ama orada ben cinsellikle ilgili kayıplar yaşamaya başladım diyen birisini de ayrıntılı olarak neden bu tarz ilişkilere yöneldi?
Hmm.
İhtiyaç ne? Aslında neyi karşılamaya çalışıyor? Cinsellikten bunu tamamlamaya çalışıyor ama orada bir boşluk oluyor. Çünkü esas ihtiyacı olan şey sık cinsel birliktelik yaşamak değil. Başka bir yerde tamamlayamadığını orada tamamlamaya çalışıyor.
Eksik kapatıyor aslında.
İşte eksik doğru yerden kapanmadığı için oradaki eksik açık kalıyor zaten. Ve burada kapatmaya çalıştığı şeyle de o maalesef olamayabiliyor.
Vay. Çok güzel bir detay verdin. İkinci sorumuza gelelim. İkinci sorunumuz sertleşme bozukluğu. Ama Burcu, insanları kırmamak için sertleşme bozukluğu demeyelim, sertleşme kaybı diyelim. Bunu bir bozukluk olarak göstermeyelim demişti.
Evet, çünkü, e, çoğunlukla erkeğin bir iktidar meselesi haline getirdiği bir durum bu.
Oh my god.
O yüzden de buraya çok büyük, kimliğe dair çok büyük anlamlar yüklüyor olmak, e, aslında hani bizim tedavide biraz daha zorlanmamıza sebep olabiliyor. Önce onarmamız gereken yerler oralar oluyor.
Anladım.
O yüzden hani burada sertleşmeye dair kayıplar, yani, e, bu kayıplar zaman içerisinde de bir takım durumlar karşısında yaşanabilir. Partnerle ilişkiler bozulmuş olabilir. Kişinin az önce dedik ya istek kaybı, istek kaybına bağlı olarak bunu yaşama ihtimali ortaya çıkabilir. E, organik şeyler, çok sık karşılaştığımız durumlar var. Bunlar yine böyle komplike, hepsi bir araya geliyor.
Şunu demek istiyorum. Genç erişkin, hiçbir hastalığı olmayan, şeker hastası değil, tansiyon hastası değil, hiçbir şeyi yok, hiçbir böyle pelvik cerrahi girişimi yok, ameliyatı da yok.
Hı hı. Hiçbir şeyimiz yok, evet. Hı hı.
Ama durup dururken son iki aydır siz ne diyordunuz? Sertleşme kaybı. Sertleşme kaybı şikayeti var.
Sertleşme kaybı.
Bunların altından genelde ne çıkıyor?
Yani hani şu ya da bu olarak şimdi böyle spesifik başlıklar vermeyeyim ama bunların altından tabii ki de psikiyatrik ve psikolojik problemler çıkıyor.
Hmm.
Eşle ilgili, evlilikle ilgili sorunlar olabiliyor. Kişinin o anlık cinsel ihtiyaca dair bakış açısı biraz farklılaşabiliyor. Latent bir homoseksüelite vardır, o zamana kadar bastırmıştır, farkında değildir ve bununla ilgili sorun yaşıyor olabilir.
Ee, bununla, bunlarla birlikte yani hani, e, o insanın o bütüncül faktörleri, yani o biyopsikososyal yapıda denge bir yerde bozulduğunda bu illaki sistemde bir yerlerde hata vermeye başlayacaktır zaten.
Yani ticari kayıpları bile olsa aslında da görülebilir diyorsun.
Evet, çünkü cinsellik şöyle bir şey.
Sadece
Yani hani baktığımız zaman fizyolojik ihtiyaçlar gibi görülebilir ama cinsellik ertelenebilir fizyolojik bir ihtiyaç.
evet.
Bastırılabilir demiyorum, ertelenebilir diyorum. Çünkü bastırmaların sağlıksızlığını biliyoruz.
Altını çizelim.
Yani yemek yemeden kendinizi en fazla ne kadar idare edebilirsiniz bir düşünün.
İki saat.
Yani <laughs> kişiden kişiye değişebiliyor ama hani cinsellik bir süre daha ne oluyor? Yaşanmayabiliyor. O anki anlık ihtiyacı o değil çünkü.
Evet.
Ve mesela, e, hazır hissetmeyebilir kendisini. Partnerinden bir yakınlık geldi. Şimdi, e, genellikle doğru bilinen yanlışlar dediğimiz durumlar var, mitler. Zaten hani bu yüzden de Türkiye'de cinsellik olabildiğince sıkıntılı ve sağlıksız bir şekilde yaşanıyor. Partneri mesela cinsel bir yakınlık kurmak istiyor, e, ama erkek buna hazır değil ve bir yakınlık hissetmiyor onun gibi. Ve bu durumda ne oluyor? Hani sertleşmeyle ilgili kayıp yaşıyor. Çünkü o an istediği şey cinselliğiyle yaşamak değil mesela. Yani ya da o partnerle birlikte o an bunu yaşamak istemiyor.
Hmm. Anladım. Yani aslında cinsel işlev bozukluklarından sertleşme kaybı, sertleşme dışında duygusal, sosyal, ekonomik her sebebe bağlı olabilir diyorsun.
Tabii ki olabilir. Yani hani her ya erkekten hep şunu beklememek gerekir.
Evet arkadaşlar.
Yani her daim, her zaman hazırlıkta cinselliği yaşamak için orada bekleyen kişi.
Evet, bu düşünceyi aklınızdan çıkartın.
Yani şimdi Şimdi bu da zaten hani erkeklerin, e, yani kadınların da erkeklerin de bu düşünceler de cinsel işlev bozukluğu yaşamalarının en temel ana sebepleri.
Ceb- cebinizde Viagra'larla gezmeyin.
E, vakalar bize geldiğinde benim yaptığım ilk şey hastadan bir cinsel öykü almak. Kadın ve erkeğe farklı formlar verip öyküyü alıyoruz. Bir de mit formu veriyoruz.
Güzel.
Yani cinsellikle ilgili doğru bilinen yanlışlar formu veriyoruz. Ve sonrasında hastayla oturup bunları konuşuyoruz. Ve burada o doğru zannedilen o kadar çok yanlış bilgi var ki. Bunun içerisinde sağlıksız cinsel bilgilenme var. Çünkü bizde cinsel eğitim yok. Türkiye yani cinselliğin Afrika'sı gibi bir yer aslında. Cinsellik demeden cinsellik yaşamaya çalışıyoruz.
Hmm.
Bu bir takım bastırmalara, bir takım yanlış öğrenmelere ve sonucunda da cinsel işlev bozukluklarına sebep olabiliyor.
Vallahi çok güzel bilgiler verdim Burcu. Şimdi gelelim üçüncü konumuza. Üçüncü konumuz erken boşalma veya geç boşalma. Ama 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 bunu sür manşet geçelim.
Ama
Çünkü sevgili psikoloğum, uzman psikoloğum Ayşe Burcu Durak dedi ki, erkeklerde çok onur kırıcı ve gurur kırıcı olmaması adına erken boşalma, geç boşalma gibi tabirler yerine denetimsiz boşalma tabirini kullanalım. Bunu yapıştıralım sür manşet.
evet.
Twitter'a da koy.
Evet, <laughs> gelelim denetimsiz boşalma bozukluklarında psikolojinin yerine.
Denetimsiz boşalma neden diyoruz? Çünkü bir süre sonra ne oluyor? Kontrol bir anda değişebiliyor. Yani cinsellikte belli bir süre erkek böyle bir problem hiç yaşamazken bir anda böyle bir problemle karşı karşıya kalabiliyor.
Aynı partnerden bahsediyorsun değil mi? Hocam beş yıldır evliyim, beş yıldır erken boşalmam yoktu ya da denetimsiz boşalmam.
Hı hı.
Ağzıma acı biber süreceğim. Denetimsiz boşalmam. Ama son üç aydır, dört aydır bu iş böyle. Erken boşalıyorum ya da boşalamıyorum. Bunun altında psikolojik neden aramak daha uygun herhalde. Ben organik olarak bakıyorum olaya.
Hı hı.
Çünkü çok organik bir hastalığa ifade etmiyor gibi bu tabir.
Hı hı. Yani evet, diğerlerinde olduğu gibi bunda da yine psikolojik olarak bakmamız gerekebiliyor. Ee, ama hani denetimsiz boşalmada şöyle bir durum var. Genç erkekler ve cinselliğini ilk yaşamaya başlayan erkekler, e, ilk deneyimlerde bunu çok sıkça karşılaşıyorlar bununla. Ee, şimdi burada ana sebep, biz hastaya şunu soruyoruz.
Hmm.
Şimdi cinselliği nereden öğrendim fix soru ama ne sıklıkta ve evin neresinde mastürbasyon yapardınız? Ya da tabii, tabii, tabii.
Oh, bu önemli mi?
Şimdi evin içerisinde ergenin mahrem bir alanı yok.
Evin neresinde?
Ya evde herkes uyuduktan, uykuya daldıktan sonra gizlice bir köşede kimse duymadan, görmeden hızlıca hemen kendini tatmin etmesi gerekecek.
Ha. <laughs> Bu erken boşalmanın altında yatan bir sebebi olabilir yani.
Tabii tabii bu çıkıyor. Vakalardan zaten cinsellikle ilgili öyküleri aldığımızda bu tarz şeyler anlatıyorlar.
Çok güzel.
Bir de hani ne oluyor? Hızlı, çabucak gerçekleştirilen sadece penetrasyona yönelik cinsel girişimler.
Evet.
Yani cinselliği sadece penis vajina ilişkisi olarak gördüğünde ne oluyor?
Evet.
Birleşme olsun, boşalma olsun ve bitsin. Şimdi tabii böyle olduğunda hep süreç hızlı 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 ilerliyor. Yani hep hızlı olmalıyım, hep çabuk olmalıyım ve elimden gelen maksimum performansta en hızlısını, en çabucağını yapmalıyım. Kendimi en kısa sürede nasıl tatmin edebilirim?
E bu yanlış eğitim, yanlış alışkanlıklar aslında.
Tabii ki. Yani sonrasında da ne oluyor hani? Bu kontrolsüz boşalma üzerinde bir etkiye sahip olabiliyor. Sonradan olabiliyor. Organik nedenleri var bunun tabii ki.
Tabii ki.
Ee,
Nörolojik hastalıklar organik sebeplerin başında yer alıyor. Nörolojik hastalık dışında ben hep söylüyorum, sünnet hataları da aslında bunu yapıyor. Çünkü sünnet penisteki nörovasküler bundle'ı zedeleyebilecek şekilde kötü yapılabiliyor. Ülkemizde doktorlar yapmadığı için sünneti genellikle sünnetçi diye tabir edilen kasap, manav tarzı <laughs> kişiler yaptığından mütevellit gelişiyor. Ama bizim en sık karşılaştığımız erken boşalma ya da geç boşalma ya da pardon senin tabirinle ki neydi?
yani denetimsiz bu boşalma. Denetimin biraz...
Buna alışalım. Denetimsiz boşalma. Denetimsiz boşalmada Psikolojinin yeri büyük.
Hı hı.
Peki sana bir case'le, bir vakayla bunu sormak istiyorum. Çünkü bunu ben de çok merak ediyorum. Ülkemizde bazı kişiler desteklememekle beraber multi partnere sahipler.
Hı hı.
Multi partner yani çoklu partnere sahipler. Çoklu partnere sahip olanlar da bir partnere karşı erken boşalma sorunu yaşıyorken diğer partnere karşı bunu yaşamaması olayın tamamen psikolojik olduğunun göstergesi değil mi?
Evet öyle. Burada zaten tabii ki hani biz partneri de sorguluyoruz cinsel terapilerde. Partner en az altı ay bir fiil tek partnerli mi? Çok partnerli mi? Partnerler arasındaki geçişlerde hani bunu nerede yaşıyor? Bazen bunu hani evli olup eşiyle yaşayıp sonra denemek için dışarıda başka bir kadınla birlikte olup bunu yaşamayanlar olabiliyor.
Hmm.
Şimdi orada iş zaten hani denetimsiz boşalma değil. İş orada ilişki terapisine gidiyor. Bu yüzden genellikle zaten cinsel işlev bozuklukları ile ilgili terapi eğitimi verilirken sonrasında, e, evlilik ve çift terapisi, aile terapisi alması da önerilir terapistlerin.
Anladım. Aslında erken boşalmanın psikoterapisinde mutlaka ve mutlaka eşin desteği olmalı.
Te-, terapi devam ederken illaki bir partnerin olması zorunluluğu yok. Bazen bireysel de sürdürebiliyoruz ama partnerin olması tedavi sürecini hızlandıran bir şey.
Hmm. Başarıyı da arttırıyor yani.
Yani orada şu vakadan örnekle gidecek olursak diyorsa ki ben eşimle bunu yaşıyorum ama diğer kadınlarla bunu yaşamıyorum diye. O zaman işte orada yapmamız gereken şey biraz daha ilişki bazında değerlendirmek.
Hmm.
Çünkü ilişkide yaşanan tartışmalar, çatışmalar, bilinç dışı üzerinden çiftlerin birbirini cezalandırmaları, çiftler birbirine kızgındır, öfkelidir ve birbirlerini yatakta cezalandırır.
Evet. Wow.
Kadın orgazm olmaz, erkek de denetimsiz bir şekilde boşalır, kadını tatmin etmeyebilir mesela. Bunlar da karşılaştığımız vakalar. Ee, o yüzden hani bir tık evet biraz öyle.
Öc alma mekanizması gibi yani.
Yani o yüzden hani ilişki üzerinden gitmek faydalı. Çünkü doğru bir şekilde yaklaşırız o zaman hastaya.
Vallahi Burcu bize bugün inanılmaz bilgiler verdin ya. Ağzına sağlık ya.
Yani çok geniş bir konu.
İnanılmaz. Bunu saatlerce konuşabiliriz.
Ee, <laughs> Şimdi şunu şöyle söyleyerek kapatmak istiyorum. Şimdi her erkeğin önünde bir organı, hani biplemesinler diye adını söylemiyorum. Erkeğin önünde organı ama arkasında da erkeğin kendisi var. Yani hani çok bütüncül bakmak gerekiyor.
Of, lafa bakın, lafa bakın.
Şimdi aslında kesilmeyeceğini bilsem hani tam ne metinle söyleyeceğim ama
<laughs> Her erkeğin önündeki organın arkasında kendisi var.
organın arkasında kendisi var. Evet, bu yüzden de yani ve ben şunu söylemek istiyorum ki, e, mesela mesajlar geliyor. Mesaj şöyle başlıyor. Benim değil ama bir arkadaşımın şöyle bir problemi var.
Hep öyle olur zaten.
Şimdi pro-, yani dişimiz ağrıdığında dişçiye gidiyoruz, değil mi? Hani, e, başka bir sıkıntımız olduğunda ilgili kısım alanlara gidebiliyoruz. Yani Buralarda bizim organımız, hani bizim bedenimize ait yerler ve cinsellik de bize ait bir şey. Bunu bu kadar dışsallaştırmamamız, yokmuş gibi davranmamamız gerekiyor. İşte yine hepsinin temeli nereye gidiyor? Erken yaşta döneminde verilen, ki bu aynı zamanda bizi tacizlere karşı da koruyan bir şey. Beden mahremiyetini öğrenmek önemli çünkü. Sağlıklı cinsel eğitimle aslında hani ne oluyor? Ergen de sağlıklı bilgilenerek sonraki yaşantısında daha sağlıklı cinsel birliktelikler kurabiliyor.
Of, ağzına sağlık. Çok güzel bir program oldu. İnanılmaz güzel şeyler öğrendik senden. Geldiğin için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Başka bir programda görüşmek üzere. Bugün uzman psikologumuz Ayşe Burcu Durak bizimleydi. Bize inanılmaz bilgiler verdi. YouTube kanalımıza abone olarak videonun tamamını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Şu metnin tamamını bir söyler misin?
Abi çok iyiymiş lan. Burcu çok iyi lan.
Ya ben bir şey, e, bu Çedat'ın şeyini okudum da ne diyorlar? Her erkeğin önünde bir penis, her penisin arkasında da bir erkek var.